Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında patlıcan kapama tarifi paylaştım. Harika oldu. Fırında yaptığımız için de çok hafif bir yemek oldu. Tarifin detaylarıyla izleyebilirsiniz. Yemeği yapmak için ben iki tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarım e, büyük. Şöyle üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı var. Yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da kekik, e, karabiber koydum. Şimdi bu kenarda kalsın. Bunu patlıcanların üzerine süreceğiz. Patlıcanımı yıkamıştım. Patlıcanımızı dilimleyelim. Bu incelikte olsun. Şimdi patlıcanları böyle dilimledim ve yağlı kağıt serdim, fırın tepsime dizdim. Daha önceden hazırladığımız yağı patlıcanların üzerine sürüyoruz. Kızartmıyoruz. Bu şekilde daha hafif oluyor. Fırınımı da açtım yüz seksen derecede. Önceden ısınıyor. Hemen yağı sürüp fırına koyacağım. Ben şuraya bir iki tane de patates koydum. Patatesle de oluyor bu yemek. Kızım patlıcan yemiyor, ona bir iki tane patatesli yapacağım. Şimdi hepsini sürdüm. Fırınıma koyacağım. Şöyle yirmi yirmi beş dakika fırında pişireceğim. Patlıcanlar fırında pişerken biz de üzerine koyacağımız kıymalı harcı hazırlayalım. Uygun bir tava aldım. Şöyle tavamın içerisine üç yüz gram kıyma koyuyorum. Bu kıymayı kavuracağız. Daha sonra devam edeceğim. Şimdi kıyma kavruldu. Yeterli. dört beş dakika kavurmanız yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ilave ettim. Bir tane kuru soğan doğramıştım. Küçük küçük. Bunu ilave ediyorum. Bir diş sarımsak doğruyorum. Bunu da kavuralım. Soğan da kavruldu. Şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. bir iki dakikada bunu kavuruyorum. Ve baharat ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuzu ilave ettim. Domates konservesi ilave edeceğim. Bunun içinde biber olduğu için biber ilave etmedim bu karışımıma. Ee, konserveniz varsa konserve kullanın. Yoksa bir tane domates kullanabilirsiniz. Bir tane de sivri biber olabilir. Bunu da kavurup şöyle bir karıştırıp altını kapatacağım. Artık iç harcım hazır. Patlıcanları fırından çıkardım. Yumuşadılar. Zaten çok kolay, çok çabuk yumuşuyorlar. Patlıcanları böyle pişireceğim borcama yerleştirdim. Pişirdiğim iç harçtan üzerlerine yerleştiriyorum.
İç harcını böyle yerleştirdim. Şimdi üzerine ikinci kat patlıcanları koyuyorum. Şöyle küçük olanların üzerine küçükleri, büyüklerin üzerine de büyükleri denk getiriyorum. Kalan harcı da yine üzerlerine az az bırakıyorum. Şunlar patatesli, onları iki kat yapmadım. Üzerlerine kaşar rendesi koyuyorum. Fırınımı kapatmadım bu arada, sıcak duruyor. Hemen bunu yapıp fırına tekrardan koyacağım. Yemeğimin üzerine şöyle bir yemek kaşığı domates salçası koydum kaseye. Bir çay bardağı da su. Bunu karıştırıp tepsime koyacağım. Domates salçasını da döküyorum. Şimdi yemeğimi fırına göndereceğim. Çok fazla pişirmemize gerek yok. on beş yirmi dakika yetecektir. Zaten hepsi pişmiş. Yemeğimi fırından çıkardım. Kaşarların erimesi, hafif üzerinin kızarması yeterli. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.